Bazen böyle kendi büyüklüğüne itimat etme, benden başka yoktur. Bir de böyle etrafta öyle söylüyorlarsa, o da o havaya kendini kaptırabilir yani. Sen büyüksün, sen yücesin yani. Yerinde belki dine inanıyorlarsa Mehdi'sin sen. Mehdi'ye ait bir fonksiyonu eda ediyorsun. Belki yeniden böyle boyunduruk yere konduğu bir dönemde o boyunduruğu yerden kaldırabilecek dahi idareci sensin. O da kendisini bu çevrenin pöhpöhü karşısında hiç farkına varmadan işte o büyüklük, o azamet, o kibriya çağlanyanına salar. Oysa ki Allah o mevzuda katiyen şerik kabul etmez. Kim bu meselelerde, büyüklenmede, azamette, kibriyada benimle yarışmaya kalkarsa derdest eder, cehenneme atarım, mahvederim diyor. Jül Sezar'ı mahvettiğim gibi, İskender'i mahvettiğim gibi, Lenin'i mahvettiğim gibi, Deli Teke Hitler'i mahvettiğim gibi, daha nicelerini mahvettiğim gibi onu da mahvederim diyor. Bu açıdan gönlünü Kur'an'a vermiş, adanmışlık mülahazası içinde meseleye götüren insanlar kibre karşı sürekli hep mesafeli durmalılar. Akıllarına azıcık böyle ben bir şeyim diye geldiği zaman günah-ı kebair işlemiş gibi tevbe etmeliler. Estağfirullah demeli. Bir mabede koşmalı, başını yere koymalı. Ben buyum Allah'ım, senin karşında asa gibi iki büklüm olmuş bir adamım. Büyüklük, ululuk sana yakışıyor. Bana da küçüklük çok güzel. Bazen servet ve imkan. Orada bir taraftan kendini onlara bağlı büyük görme var. Bir taraftan da onların ruhundaki esasen hırs var. Kazanma, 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 ille de, ille de. Kazanan insanlar çoktur. Meşru dairede kimsenin hukukuna tecavüz etmeden, ister zevklerin meşru, meşruiyeti, isterse kazanmanın meşruiyeti, isterse yürünen yolun meşruiyeti, bunlar mahsurlu değil. Meşru dairede. Bir de onun hakkını vererek. Bu ayrı bir mesele. Bu bir yönüyle servet elde etme, imkan elde etme mevzuunda olabilecek bir şey. Orada mülahazamızı bir daha gözden geçirip meselenin meşruiyetine bakmamız lazım. Bin kazandığımız zaman içinde bir tane haram varsa bunun, bir tane haksızlık o işin içine girmişse şayet, o binde dokuz yüz doksan dokuzu bile kirletmiş oluruz. Hepsinin hesabını Allah sorar.
Hadis-i şerifin ifadesiyle zekatı verilmemiş bir mal bütünüyle kirlidir. Zekatı verildiği zaman geriye kalanlar temizlenmiş olur. Bunun gibi sizin bu meşru kazancınız için hafizan Allah, millete ait arpa ağırlığı bir şey varsa, arpa ağırlığı bir hak yemişseniz, siz bir zalimsiniz, bir cebbarsınız, bir hattarsınız, bir haramhorsunuz. Bunun hesabını Allah sorar. Meselenin bir yanı bu. Her şeyi meşru dairede elde etmeye bakmak lazım. Bir diğer yanı da şudur, onunla övünme. İnnemâ utitu alâ ilmin indi. Kendi ilmimle, firasetimle, evirmemle, çevirmemle, bu mevzuda değişik politikalarımla benim, değişik diplomasi gücümle ben bunları elde ettim. Karun söylemişti onu. İnnemâ utitu alâ ilmin indi. Allah onu da sevmiyor. Böyle demesine karşı kendisine nasihat edenler de var. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana verdiği şeyle dar-ı ahireti peylemeye bak. Dünyadan da sadece nasibini unutma diyenlere karşı اِنَّمَا اُوتِيتُ عَلَى عِلْمٍ عِنْدِي فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِ فِي زِينَتِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا اُوتِيَ قَارُونَ. Bir de kötü örnek olma var. Bir tanesi öyle, hep haram horluk yapıyor, değişik fırsatları değerlendiriyor, konumunu bir yönüyle zenginleşme hesap istikametinde bir kredi olarak kullanıyorsa, ya biz de böyle yapalım diye bir sürü karakter bakımından zayıf insanı aynı zamanda teşvik ediyor. Bunların vebalini de Allah onun sırtına yükler. Önemli bir konumda olan, camide imam olan, hizmetin önünde bulunan, bu işte milletin kendinin gözünün içine baktığı rehber ve rehnumalar bunu yaptıkları takdirde demek böyle de oluyormuş diye bir de başkalarına fena örnek olma açısından vebali ikileştirmiş olur.